Marmaris'i bayram coşkusu sardı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 99. NCU yılı için Marmaris'te düzenlenen resmi törende coşku ve gurur bir aradaydı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı
Marmaris'te coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet'in 99. yılı dolayısıyla resmi tören şehir stadında yapıldı. Uzun bir süre sonra tekrar statta yapılan törene vatandaşların ilgisi yoğun oldu. Törene Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Cumhuriyet Başsavcısı Turgay Karabulut, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, siyasi parti temsilcileri, STK'lar ve vatandaşlar katıldı.
Kaymakam
Ertuğ Şevket Aksoy, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç ve Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, üstü açık araçla stadı dolayarak halkın bayramını kutladı. Öğrencilerin günün anlam ve önemiyle ilgili şiirler okuduğu, okulların, Halk Eğitim Merkezi'nin folklor ekiplerinin gösteriler sunması, vals ve tango gösterilerinin ardından geçit töreni gerçekleştirildi. Aksaz Bandosu eşliğinde okulların, sivil toplum kuruluşlarının ve resmi kurumların gerçekleştirdiği geçidin ardından tören sona erdi.
Sağ. Sağ.
Şehit ve Gazi Derneği Başkanı. Daire müdürleri. Meslek kuruluşları. Banka müdürleri. Sivil toplum örgütleri.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Selam. Dur.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Büyük Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlayıp onun önderliğinde destansı bir inanç ve kararlılıkla milletimizin tüm imkansızlıklara rağmen her türlü fedakarlığa katlanarak eşine az rastlanır bir tarihi zafer kazandığı Kurtuluş Savaşı sonrasında ecdadımız heyecanını ve gücünü milletimizden alarak Cumhuriyetimizi ilan etmiştir.
Gölgesi Ön Asya'dan tüm Avrupa'ya vuran.
En büyük bayramı bugün.
Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Üzere Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'a.
Mahrum bir milletin medeni.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpan kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin yetişti, çünkü biz. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz, oy ra hey ra hey ra hey. Sesimiz onun sesi, andımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.
Dalgalan göklerde şanlı bayrağım. Rüzgarlar.
Kesil. Dalgalan göklerde hürriyet için. Bulut boylarında bu millet için. Titresin düşmanlar bu millet için. Yepyeni hayaller kurmasın sakın. Damarlarımda akan kanım senindir. Uğruna adadım canım senindir. Tarihte destanlar şanım senindir. Sakın hain dilini sürmesin sakın. Tepsin göklerle koca milleti. Açılmış kapıdır yüce devlet.
Zincir vuracakmış, şaşarım. Kudret
Altın
Aydınlıyım, nöbette bizler varız. Kahraman biliyor tarihini. Onu muzaffer eden şanı, kanı ve her vatandaşın. Kanı güzel Türkiye'li.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler dolansın, güler.
Yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın. Barışın güvercini, savaşın kartalı.
Zafer göz yummadan koşar da gider. Bayrağı kanının alı çalıp çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi der. Bu yolda, bu şandan o şana gider. Her zaman kalbimizde hür.
Aydınlanır ya. Hani kurak bir yazda gelin dedi. Gençlik bir cevap. Vatan millet uğruna verilen canlar bizim. Atatürk'ün kurduğu bu birlik sayesinde bu topraklar üstünde kahramanlık bundan ileriye atılmak ve sonra dönmemek.
Kahramanlık çığlık çığlık büyüsün sevincimiz. Yaşasın, yaşasın Cumhuriyet. Dağlarda yankılansın gür sesi. Yaşasın, yaşasın Cumhuriyet.